S yaptım. Destler gene hazır. Sür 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 sür.
Yukarıda.
Evet evet durdular da sür hızlı.
Hadi Ömer. Görelim birlik performansını.
Hafif sollu. Şu düz devam et. Sağlı sağlı devam et.
Hadi oğlum ne ayarlıyorsun Ömer?
Devam et devam et devam et devam et devam et.
Hadi adamların içine girdik, atla.
En sağlı en sağlı atla en sağlı. Atla en sağlı. TP yapma.
Lan oğlum.
<laughs> Aldım. Tarayın kanka, aldım 10kanızı. 960 adam kes adam kes. Bir birli presi falan kes.
Tarım.
Çık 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 çık. Ya Allah.
Hazır yo hazır atla.
Yok.
<laughs> Olur olur.
Nereye atladı bak.
<laughs>
Vur yere vur vur. Malis önündeki. Şank önündeki.
Oğlum Ömer sen daha duran adamlara atlayamıyorsun lan.
Sağlı koş sağlı koş.
Sağ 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 sağ.
Destler enemy kürste. Destler enemy kürste. Kılıç bas kılıç bas kılıç bas.
Kes. Bas bilingi.
Tor attım. Vur vur yere vur yere vur yere vur.
Öldük.
Gitme açılsın blinkle gir.
Yere vur.
Aga bana bir tarif et şimdi. Ben o adamın olduğu yere tıklayacağım. Ondan sonra blink'e basacağım değil mi?
Abi oraya doğru mouse'la git.
Yok abi. Tamam sen oraya doğru direkt atla.
Oraya doğru mouse'unla koş abi üstlerine.
Ömer de sola atladı ha.
Onun dediği gibi 20 metre.
Hazır. Ben sana deyince atla.
Bir.
Hazır.
Bak, hazır.
Bekle.
Hazır.
Atla.
Atla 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 atla.
Atla. Atla.
Atlayamadı ki oğlum.
<laughs>
Tutturamadı ki orayı.
Çift attı bak.
Den tarlaya gidelim bir daha da.
Yalnız
Çift
Mage'ye Ömer
bak ben
atla.
girsin abi bundan sonra.
size bir şey diyeyim mi? Ben bu Mage'yi var ya harbi diyorum biraz oynayayım deli gibi oynarım ha. Ne var lan Mage oynamaya?
Çift atla.
Aga ben karıştırdım bu şeyi.
Oğlum adamlar AFK tutturamıyor lan Ömer.
Skill'i aradı ha. Atlama skill'ini aramadıysa suratı.
Aynen aynen.
<laughs> Orada büyük ihtimal çiftlemeye basıyordur atlamaya çalışmak için.
Aynen ne oldum biraz ya.
Ay.
Nasıl oğlum ne var? İki tane skill var oğlum bunda. Bunun neyini oynayamıyorlar ki?
Hadi be Ömer yap şunu bize.
Var var var. Suya doğru beyler.
Sağlı sağlı. Evet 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 evet.
Hadi Ömer. Tamam aga gözümüz sende bizim.
Felankorun altına doğru sür.
Tut beni aga.
Sür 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 sür.
3, 2.
Hafif sağlı. Bekle ben diyeceğim ben diyeceğim ben diyeceğim bekle. Az daha sür. Hazır.
Taş gibi.
Hazır. Atla atla atla. Olma gene vur. Çok güzel bir link lan. Bastım 2'yi. Abi Atakırlarda iş yok ki.
Vallahi bravo.
Düşmeleri lazım beyler.
960.
Biz düşeriz yoksa.
Abi SC yok ki hiçbirinde.
Aldım onu aldım.
Hadi agalar hadi.
Bekir bastı ya.
Bir daha tor açtım ben.
Kör geldi. Kör
Tor
Ben bastım la.
geldi. Rahat oyna.
vur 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 vur. Şank.
Hadi la oğlum.
Oğlum biz neredeyiz sen neredesin?
Bu yanınızdayım. Neye çık kesiyoruz?
Kekelemeden konuş da.
Bak kendi karını öldürdün
Nasıl bir linkti ama?
Nice nice.
ha Ömer.
Aga ben o sıra kendimle övünüyordum ya.
Buff ağacı açsana.
Ben mi açacağım oğlum? Ben Mage'yim.
Önümüz blink var mı? Bize kaçıyor bize kaçıyor.
Var mı oğlum?
Var
Bize kaç.
Cevap versene Ömer.
var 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 var.
<laughs> Nice.
Var oğlum ya.
Gökhan mı cevap verecek? Kes kes.
Oğlum bize kaçıyor adamlar. Ne gerek var Blink?
Tamam gel gel sür sür.
Abi bizde herkesin bir şeyi eksik ya. Biri konuşamıyor. Ben bir link atamıyorum.
Ya Gökhan başladı kusur bulmaya.
Ben çok atıyorum. Ben atamıyorum değil de ben çok ikisini birden atıyorum aga açık oldum.
Ya.
Bir de Ferhat
İleriden.
Sol dönüyor adamlar ya.
sen ne yapıyorsun?
Tamam daha iyi.
Sen ne yapıyorsun orada Ferhat?
Klasik.
Mage çeker diye adam yok zaten.
<laughs> Ne diyor bak klasik diyor.
Ne ya? Ferhat magelerini takip etmiş ya.
Aha nerede Fey? Koş.
Al Ferhat, getirdim önüne hepsini.
İleride sağ. Ha.
Hazır.
Oğlum sol sağ iki.
Hafif sollu sollu hafif sollu. Hazır mısın sollu?
Hazır hazır hazır.
Hazır. Taşın oraya doğru biraz daha sür. Atladı ki.
Atladım.
Atla Burak atla.
Görüyorum.
Kanka adamlar durmadan nasıl şey yapacaksın ki?
Kalk sürüyor kalk sürüyor. Kalk sürüyor.
Beni de oynat. Beni de oynat. Beni oynat.
Öldü. Beni özlemen lazım.
Nasıl rezil?
Oğlum Ömer ne adamsın lan.